Malatya'nın her bölgesi ayrı güzelliklere sahip. Muhteşem bir şehir Malatya. Bugün Arapgir'deyiz. Arapgir Kozluk Kanyonu'ndayız. Arapgir ile Kemaliye arasında Arapgir'in 10 kilometre sonra muhteşem vadisiyle olağanüstü bir güzelliği var. Buranın ev sahibi belediye başkanımız Haluk Cömertoğlu'nun herhalde bir mesajı olur Kozluk Kanyonu ile ilgili.
Evet, burası tarihin bağrında Kozluk Yaşam Havzası'nın merkezi bir kanyon. Bugün de birbirinden güzel misafirlerimiz var. Çok kıymetli Malatya'mızın büyüğü, Türkiye'nin öncüsü Veli AĞBABA ve Özgür Özel'le birlikte bütün arkadaşlarını buraya misafir ettiler. Kendilerine teşekkür ediyorum. Yatılı olarak tatile bekliyorum hepinizi.
Başkanım, Arapgir'de Kozluk Çayı dışında bir tarihi mekanlarla birkaç cümleyle söz edebilir misiniz?
Tabii Roma'nın 12.
Eskişehir.
Lejyon Fulminato merkezi olan Eskişehir Vadisi'nde 61 tane tarihi eserimiz mevcuttur. Toplamda 210 tescilli tarihi eser var. Bunların içerisinde 1000 yaşına varmış Ulu Cami var. Üzerinde 1200 yıllık hankah var. Şu an restorasyonu devam eden 900 yaşını geçmiş Yeni Cami var. Restorasyonu tamamlanmış 800 yaşında Cafer Paşa var. Onun üstünde yine 800 yaşında bir o dönemin en yerleşik hayatının irat merkezi olarak, kayıt merkezi olarak bulunan Molleyip diye geçiyor. Ispanakçı Mustafa Paşa Kütüphanesi var.
İnsanlar buraya kamp yapmaya geliyor. Saz çalıyorlar, suya giriyorlar. Bazen birkaç gün kalıyorlar. Evet, burada bir misafirimiz var. Özgür Özel.
Evet, Veli Ağbaba'nın tanıtım videoları Türkiye'de gündem oluyor. Bugün burayı tanıtırken videoya söylediklerini duyunca önce kulaklarıma inanamadım ama gözlerimle gördüm. Ben de tavsiye ediyorum. Mutlaka gelinmeli, görülmeli.
Kozluk Kanyonu'nun meşhur ismi Arapgir'le ismi bütünleşmiş.
Ve bütün Kozluk'un sahibi demeyelim, bekçisi, görevlisi, buraya bakan Ümit Usta ile beraberiz.
Estağfurullah.
Ümit Usta, kendini tanıt bakalım.
Hoş geldiniz. Sizler burada görmek beni sevindirdi. Sağ olun, teşekkür ederim Sayın Vekilim. Ben 16-17 yaşından beri bu vadide yaşıyorum. Son 25 senedir buraya geldim, yerleştim.
Biliyorsun, davet ediyor musun millet?
Tabii herkes buyursun gelsin. Vadimizi görsünler, ağaçlarımızı görsünler, çayımızı görsünler, balıklarımızı görsünler.
Çal bakalım bir tane.
Allah iki el daha verseydi kemanla bağlama çalacaktım tabii, vermem.
Hadi bakalım. Ben Malatyalı dostlarımızı Arapgir'de Kozluk Kanyonu'nu görmeye davet ediyorum. Arapgir, Malatya'nın en eski ilçelerinden birisi. Hele Eskişehir denen bir bölgemiz var. Onu da daha sonra hep beraber gezeceğiz, sizlerle paylaşacağım. Mutlaka Kozluk Kanyonu'nu görmenizi diliyorum.